Son dönemde Kızılcık Şerbeti dizisinin yayımladığı bölümler, izleyicilere heyecan dolu anlar yaşattı. Ancak, dizi setinde yaşanan krizler ve karakterler arasındaki gelişmeler, hayranlar arasında büyük bir merak ve endişe yarattı. Özellikle, Görkem ve Fatih arasındaki ilişkinin gittikçe karmaşıklaşması ve dizinin ana hikayesi üzerindeki etkisi büyük bir heyecanla takip ediliyor. Geçtiğimiz bölümlerde Doğa ve Giray'ın öpüşme sahnesi, izleyiciler arasında karışık duygular yarattı. Bazıları Doğa'nın yanında yer alırken, bazıları ise bu durumun diziye olan ilgisini azaltabileceğini belirtti. Nursema ve Rüzgar arasındaki ilişkinin daha da yakınlaşması, Umut'un Nursema'ya olan ilgisinin tekrar gün yüzüne çıkması ve Pembe Hanım'ın tepkisi, diziye yeni bir boyut kazandırıyor. Çimen'in eski hayatına dönme kararı alması ve Ömer'in oğlunu karıştığı davadan kurtarmak için verdiği mücadele, dizinin ilerleyen bölümlerinde nasıl bir etki yaratacak merak konusu. Ancak, en dikkat çekici gelişme Nilay'dan geldi. Onun, Fatih'ten intikam alma ve Görkem'i alt etme planları, izleyicilerin heyecanını doruk noktaya çıkarıyor. Görkem ve Fatih arasındaki ilişkinin sarsıntılı bir sürece girmesi, izleyicileri ekran başına kilitleyecek gelişmelere gebe gibi görünüyor. Özellikle, Fatih'in Giray ve Doğa'nın yakınlaşmasını kıskanması ve Görkem'in eski eşini kıskanması, ilişkilerinde derin çatlaklara neden oldu. Ömer'in bu ilişkiye müdahale etme girişimi, işleri daha da karmaşık hale getirecek gibi duruyor. Dizide yaşanan bu büyük değişimler ve krizler, Görkem'i canlandıran Özge Özacar'ın ayrılacağı spekülasyonlarını beraberinde getirdi. Özge Özacar'ın diziden ayrılması, izleyiciler arasında büyük bir vedalaşma duygusu yarattı. Ayrıca, Settar Tanrıöğen'in ardından Ertuğrul ve Mihri karakterlerini canlandıran Kayra Şenocak ve Gizem Yanık'ın da diziden ayrılması, hayranları şaşırttı ve dizinin geleceği konusunda belirsizlik yarattı. Tüm bu gelişmeler, Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni döneminin izleyicilere duygusal bir yolculuk vaat ediyor olduğunu gösteriyor. İzleyiciler, dizinin ilerleyen bölümlerinde neler olacağını merakla bekliyor ve karakterlerin geleceği hakkında heyecanla spekülasyonlar yapıyor.